Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıfın birinci ünitesinden başlayacağız. Yeni bir sınıf, yeni bir konu öğreneceksiniz. Yeni üniteler öğreneceksiniz. Yeni sınıfınızın hepinize hayırlı uğurlu olmasını dilerim ve Sosyal Bilgiler birinci dönem, birinci altıncı sınıf Sosyal Bilgiler birinci ünitesine başlıyoruz. Birey ve toplum. Birey ve toplum. Birey ve toplum ünitemizle derslerimize başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bugün bu ünitede neler öğreneceğiz? Onlardan bahsedelim. Rollerimizden bahsedeceğiz, gruplardan bahsedeceğiz, kültürümüzden, kültürümüzün özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle rol. Rolün ne demek olduğundan başlayalım. Arkadaşlar günlük hayatta pek çok defa bu sözcüğü kullanırız. Rol sözcüğünü kullanırız. Rol demek bir grup etkinliğinde yer alan bireylerin üstlendiği görevlerdir. Bir grup etkinliğinde yer alan bireylerin üstlendiği görevlere rol diyoruz. Rol. Bir grup etkinliğinde yer alan bireylerin alan bireylerin yer alan bireylerin üstlendiği görevlerdir. Görevlerdir. Arkadaşlar rollerimizi iki gruba ayırmamız mümkündür. Biri doğuştan olduğumuz, sahip olduğumuz roller, bir diğeri ise daha sonradan edindiğimiz roller. İkiye ayrılır.
Bir, doğuştan sahip olduğumuz roller. İki, sonradan kazandığımız roller. Arkadaşlar, doğuştan sahip olduğumuz roller bizlerin e, hani doğumla birlikte kazandığı rollerdir ve bizim inisiyatifimizde gelişmezler. Bizim isteğimizle gelişmezler. Bizim isteğimiz dışında gelişirler. Mesela bir anne babanın evladı olmak, cinsiyet e, gibi roller veya dedenin torunu olmak gibi bir e, amcanın yeğeni olmak, amcamızın, dayımızın, teyzemizin, halamızın çocuğuyla kuzen olmak. Bunlar bizim inisiyatifimizde değil, doğuştan kazanmış olduğumuz rollerdir. Bir de sonradan kazandığımız rollerimiz vardır ki arkadaşlar. Bunlar ise zaman içerisinde edindiğimiz rollerdir. Mesela beş A sınıfında yer almak. Bu biraz bizim isteğimizle gerçekleşen bir şeydir. Ya da e, bir doktor olmak, öğrenci olmak, avukat olmak, temizlik görevlisi olmak gibi arkadaşlar bir, bir takım rollerimiz ise sonradan kazanılan rollerdir. Arkadaşlar, rollerle ilgili şunları söyleyebiliriz. Bir insanın aynı anda birden fazla rolü olabilir. Bir insanın aynı anda birden fazla rolü olabilir. Mesela ben kurumumda sosyal bilgiler öğretmeniyim. Ay, annemin çocuğuyum, babamın çocuğuyum, abimin kardeşiyim, kardeşimin ağabeyiyim gibi arkadaşlar. Bu daha da çoğaltılabilir. Bir birey aynı anda birden çok e, role sahip olabilir. Bir başka özelliği ise arkadaşlar rollerin insanların içinde bulunduğu gruba göre farklılık gösterebilir.
insanların içinde bulunduğu bu sosyal gruba göre değişebilir. Arkadaşlar, insanların bulunduğu sosyal gruba göre değişebilir rollerimiz. Mesela ben e, içerisinde bulunduğum e, kurumumda sosyal bilgiler öğretmeni iken e, bir hayır kuruluşunda üye olabilirim. Bakın iki farklı sosyal grupta. Ailemin içerisinde evlat, bakın farklı veya eşimin yanında bir eş gibi arkadaşlar. Bu çoğaltılabilir. Değişik sosyal kurumlar içerisinde değişik rollerimiz olabilir. Bir başka özelliği ise rolümüz içinde bulunduğumuz gruba veya kuruma göre de değişebilir. Ee, rollerimizle ilgili genel olarak bunları söyleyebiliriz. Bir de grup kavramı var arkadaşlar. En az iki kişiden ve daha fazla kişiden oluşan, ortak bir amaçları olan, aralarında dayanışma ve işbirliği bulunan topluluğa grup denir. Demek ki grup oluşabilmesi için bir, en az iki kişi olacak. İki, ortak bir amaç olacak. Ee, bunun dışında dayanışma ve işbirliği olacak. En az iki kişiden oluşan, en az iki kişiden oluşan, oluşan ortak bir amacı olan, olan aralarında dayanışma ve işbirliği olan ve işbirliği olan Topluluktur. Topluluktur. Arkadaşlar mesela gruba örnek verecek olursak. X Ortaokulu A sınıfı, altı A sınıfı. Bir nedir arkadaşlar? Gruptur. Çünkü ortak bir amaç için oraya gelmişler. Nedir o ortak amaç? Eğitim görmek. Ya da hastaneler. Birazdan kurum meselesine de girdiğimizde her kurum bir gruptur. Her grup bir kurum değildir. Hastaneler bir grup, aynı zamanda kurumdur. Hastaneler bir gruptur, hastane çalışanları. Neden? Çünkü amaçları ne? İnsanlara sağlık hizmeti verebilmek. Ha, peki İskenderun sahilinde yürüyen insanlar bir grup mudur? Değildir. Kalabalıktır. Çünkü birbirini tanımazlar. Gruptaki kişiler birbirini tanır ve ortak bir amaç çerçevesinde oradalardır. Onları bir araya toplayan bir hedef vardır gruplarda. Ancak kalabalıklarda yoktur. Şimdi o yüzden buna dikkat edeceğiz. Gruplarla ilgili mesela bir tiyatro ekibi, ekibi bir gruptur. Çünkü ortak bir amaç doğrultusunda bir araya gelmişlerdir. İzci kulübü, halk oyunları ekibi, bunlar hepsi birer grup örneğidir arkadaşlarım. Şimdi bir de grupların özelliklerinden bahsedelim. Grupları oluşturan insanlar birbirlerini tanırlar. Grupların özellikleri. Grup bireyleri birbirini tanır. Tanır. Bir başka özelliği grupların arkadaşlar, aralarında grup aralarında grup üyelerinin aralarında işbirliği ve dayanışma vardır. Bir başka özelliği ise arkadaşlar, belli bir amaç için bir araya gelirler. Belli bir amaç için bir araya gelirler. Belli bir amaç için ve bir başka özelliği ise birliktelikleri uzun sürelidir. Uzun süreli bir araya gelirler. Bir de kurum var arkadaşlar. Kurumun ne demek olduğundan bahsedelim. Toplumsal bir hizmeti ya da ihtiyacı karşılamak için belli kurallara göre oluşturulan kuruluşlardır. Toplumsal bir hizmeti kurum, toplumsal bir hizmeti bir hizmeti bir yerine getirmek için için belli kurallara göre oluşturulan oluşturulan nedir arkadaşlar? Kuruluşlardır. Arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Her kurum üyeleri e, bir grup üyesidir. Ancak tersi doğru değildir. Şöyle açıklayacağız. Her kurum her kurum bir gruptur. Ancak her grup kurum değildir. Buna dikkat ediyoruz. Her kurum bir gruptur. Ancak her grup kurum değildir. Buna örnek verecek olursak. Şimdi okul, hastane, eczane bunlar birer kurumdur. Ancak bir tiyatro topluluğu bir kurum değildir, gruptur. Veya Futbol takımı üyeleri bir kurum değildir. Bir gruptur arkadaşlar. Rollerimiz bize bir takım haklar ve sorumluluklar yükler. Haklarımızı hukukun çizdiği sınırlar çerçevesinde kullanabiliriz. Sorumluluklarımız ise üstlendiğimiz rollerimizin gereklerini yerine getirme ile ilgilidir. Örneğin okulda eğitim ve öğretim hizmetlerinden faydalanmak bir haktır. Ancak ders çalışmak ise bir sorumluluktur. Hak ve sorumluluk konusunda bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi o zaman hak. Hak kavramından bahsedelim. Hak bir işi yapabilme yetkisidir. Bir işi yapabilme yetkisidir. Hadi bakalım bir basit soruyla başlayalım o zaman. En temel hakkımız nedir? Bütün haklarımız, mesela oyun oynama hakkımız var, yemek yeme hakkımız var, ders çalışma hakkımız var. Ders çalışmak hem hak hem sorumluluk, sorumluluktur. Ona ayrıca değineceğiz zaten arkadaşlar. Ama bunların hepsini var eden temel hakkımız nedir? Olmazsa olmaz hakkımız, bütün haklarımızı iddia ettiğimiz, var olduğunu öne sürdüğümüz bütün haklarımız ona dayanır. Nedir bu hak? Arkadaşlar, yaşama hakkı. Yaşama hakkın olmazsa diğer haklarının hiçbir önemi yoktur. Ben özgürüm, oyun oynayacağım ama yaşama hakkın yok. Ben özgürüm, gideceğim, istediğim yemeğimi yiyeceğim ama yaşama hakkın yok. Bunların hepsinin dayandığı temel bağ neymiş? Yaşama hakkıymış arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Olmazsa olmaz hakkımız yaşama hakkıdır. Olmaz, olmazsa olmaz hak yaşama hakkıdır. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Olmazsa olmazımızdır bu bizim. Bir de görev var arkadaşlar. Görev ise bir grup içinde yer alan bireylerin rollerinin gereğini yerine getirme zorunluluğudur. Bir grup içerisinde görev, bir grup içerisinde içerisinde yer alan bireylerin Rollerini, rollerinin gereğini, gereğini yerine getirme zorunluluğudur. Arkadaşlar, rollerini yerine getirme zorunluluğudur. Bir grup içinde yer alan bireylerin rollerini yerine getirme zorunluluğudur. Mesela bir babanın görevi, bir anne ve babanın görevi nedir? Evin geçimini, evin düzenini sağlamak, çocuklarını hayırlı bir birey olarak, iyi bir birey olarak yetiştirmek. Bir öğrencinin görevi derslerine çalışmak. Biz öğretmenlerin görevi siz öğrencilerimizi en iyi şekilde yetiştirmeye çalışmak. Bir polisin görevi güvenliği, asayişi sağlamak. Bir mühendisin görevi çalıştığı dalla ilgili projeler üretip çizimler yapmak. Doktorun e, görevi insanlara sağlık hizmeti sunmak gibi arkadaşlar. Sorumluluk var bir de arkadaşlar. Sorumluluk ise bir kişinin kendi yetki alanına giren bir işin sonuçlarını üstlenmesidir. Sorumluluk, sorumluluk arkadaşlar bir kişinin kendi yetki alanına giren giren bir işin işin sonuçlarını üstlenmesidir. Mesela benim bir rolüm var. Öğretmenlik. Sorumluluğum da var bu öğretmenliğin verdiği sorumluluklar var. Öğretmenlik mesleği çerçevesinde davranmak, iyi bireyler, öğrencilere daha faydalı olabilmek için sürekli çabalamak gibi bir sorumluluğum var. Bir öğrenci sorumluluğu nedir? Ödevlerini e, düzenli yapmak, e, verilen görevleri yerine getirmek arkadaşlar. Herkesin içinde bulunduğu gruba ve kuruma göre çeşitli sorumlulukları vardır.
Bir öğrencinin kendisine, ailesine, okuluna ve toplumuna karşı sorumlulukları var. Mesela bir öğretmenin derse hazırlıklı gelmesi sorumluluktur. Bir öğrencinin ödevini yapması sorumluluktur. Bir hizmetlinin okulu temiz tutması bir sorumluluktur arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz gruplara ve kurumlara karşı sorumluluklarımız yerine getirme, getirmediğimizde, şey getirdiğimizde mutlu e, oluruz. Sevilen, sayılan bir birey haline geliriz. Aksi takdirde ise mutsuz ve işini ciddiye almayan bir birey olarak görülürüz. Bir de arkadaşlar, şimdi yarın öbür gün hepiniz belirli bir yaşa geldiğinizde, belirli bir eğitim aldıktan sonra bir mesleğe sahip olacaksınız. Bizlerde olduğu gibi arkadaşlar ve mesleğimizin gerektirdiği gibi davranmamız gerekecek. İşte bireyin mesleğinin e, gereklerin, e, gerektiği gibi davranması ve kura, o mesleğin kurallarına uygun davranması e, ise mesleki roldür. Öyleyse şöyle diyeceğiz. Mesleki rol. İçinde yer aldığımız meslek grubunun meslek grubunun içinde bulunduğumuz meslek grubunun gerektirdiği davranışlara davranışlara uygun hareket etmeye denir. Etmeye denir. Arkadaşlar mesela bir doktorun doktorluk mesleğinin yer, e, gereklerine göre hareket etmesi, bir gemi kaptanının gemi, gemi kaptanının yapması gerektiği gibi davranması veya Restoran yani gıda sektöründe çalışan bir aşçıbaşının bir aşçı gibi hareket etmesi, aşçıbaşı gibi hareket etmesi mesleki rolle ilgilidir arkadaşlar. Kişilerin toplumda bulundukları e, yer veya mevkiye toplumsal statü, bu statüye bağlı olarak elde ettikleri hak ve görevlere de toplumsal rol denir. Arkadaşlar, kişilerin toplumda bulundukları yer veya mevkiye toplumsal statü denir. E, şu kısmı ekleyebiliriz. Statü neydi arkadaşlar? Kişilerin toplumda bulundukları yere veya mevkiye denir. Kişilerin toplumdaki bulunduğu yer veya mevkidir. Mevkidir. Bir de arkadaşlar toplumsal statüye bağlı olarak elde ettikleri hak ve görevlere ise toplumsal rol denir. Rol. Kişilerin kişilerin toplumda elde ettikleri statüye göre göre davranmalarıdır. Arkadaşlar, kısaca kavramlarımızdan bahsettikten sonra kültürümüzle yaşıyor ve gelişiyoruzdan bahsedeceğiz.